Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde uzunluk ölçme konusunu işleyeceğiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Peki neden abone olmalısınız? Siz abone oldukça bizler daha çok video üretmek için heyecan duyuyoruz. Aynı zamanda yeni videolardan anında haberdar olabilir. Hiçbir içeriği de kaçırmazsınız. Bu yüzden abone olmanız bizim için çok önemli. Hazırsanız hadi başlayalım. Uzunluk ölçmede öncelikle standart olmayan uzunlukları öğrenelim. Öğretmenim, standart ne demek? Standart demek kişiden kişiye değişmeyen, yani her yerde aynı olan demek. Peki standart olmayan ölçüler nelerdir? Karış, serçe parmağı ile baş parmak arasındaki mesafeye denir. Standart olmayan ölçüler parmak, ayak, adım ve kulaçtır. Peki biz bunlara neden standart olmayan ölçüler diyoruz? Çünkü herkesin karışı birbirinden farklıdır. Örneğin yetişkinin karışıyla bir çocuğun karışı aynı değildir. Ayak uzunlukları da kişiden kişiye farklılık gösterir. Parmağın kalınlığı da kişiden kişiye farklılık gösterir. Kulaçlar da kişiden kişiye farklılık gösterir. O yüzden biz bunlara standart olmayan uzunluk ölçüleri diyoruz. Kalemin uzunluğunu ölçmek istersen hangisiyle daha doğru ölçersin? Evet, bekliyorum. Yanıtımız hazır mı? Tabii ki cetvelle ölçüyoruz. Peki neden cetvelle ölçüyoruz? Kalemin uzunluğunu karışla ölçmeye kalkarsak burada gördüğünüz gibi bir tane küçük bir el var. Diğerinde ise büyük el var. O yüzden en doğru yöntem cetvelle ölçmek. Emre pencereden kapıya doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6 adımda ilerlemektedir. 6 adım. Aynı odayı Ahmet 1, 2, 3, 4, 5. 5 adım. Peki neden Ahmet 5 adımda kapıya ulaşırken Emre 6 adımda ulaşmaktadır? Çünkü Ahmet'in adımları daha büyük. Bu yüzden Ahmet kısa sürede kapıya ulaşabilmektedir. İşte bu yüzden biz bunlara, yani kişiden kişiye değiştiği için standart olmayan ölçüler diyoruz. Aşağıdaki nesnelerin boyunu standart olmayan uzunluk ölçüleri ölçmek istersek hangilerini kullanabiliriz? Gördüğünüz gibi silginin boyunu parmakla ölçebiliriz. Kitabın boyunu karışla ölçebiliriz. Masanın boyunu yine karışla ölçebiliriz. Tahtanın uzunluğunu kulaçla ölçebiliriz. Karışla da ölçeriz. Ancak karış küçük olduğu için en mantıklısı kulaçla ölçmek. Gördüğünüz gibi tahtanın genişliği kulaçla ölçülebiliyor.
Standart uzunluk ölçüleri. Standart ölçü birimleri metre ve santimetredir. Kişiden kişiye değişmez. Biz demin standart olmayanlar için ne dedik? Standartın kelime anlamını öğrenmiştik. Kişiden kişiye değişmez. Sonuç kim ölçerse aynı çıkar. Örneğin Türkiye'de metre neyse yurt dışında başka ülkelerde de aynı şekilde, yani hiçbir yerde değişmez. Uzunluk ölçmek için kullandığımız araçlardan bir tanesi şerit metredir ya da mezura ile ölçeriz ya da cetvelle ölçeriz. Yani küçük olan nesneleri cetvelle ölçebiliriz. Daha büyük nesneleri mezura ile ölçebiliriz. Şerit metreyi kim kullanıyor? Marangozlar şerit metreyi kullanıyor. Tahtaları keserken mutlaka ölçerek yapıyor. Yani öyle rastgele tahtaları kesmiyorlar. Peki mezurayı kim kullanıyor? Mezurayı genellikle terziler kullanıyor. Gördüğünüz gibi şurada bir terzimiz var. Ölçümleri mezurayla yapıyor. Defter, kitap gibi nesneleri neyle ölçerim? Tabii ki cetvelle ölçebilirim. Standart ölçü birimi metredir ve kısaca M harfiyle gösterilir. Araba, evin eni ve boyu, buzdolabı, halı gibi nesnelerin uzunluklarını ölçerken metre kullanırız. Gördüğünüz gibi iki tane öğrencimiz var ve halının boyunu metre ile ölçüyorlar. Santimetre. Kitap, defter, kalem gibi nesneler için kullanılır ve kısaca CM olarak yazılır. Bakın dikkat edin, SM değil, yani bu şekilde değil, CM olarak yazılır. Sebebi de İngilizce olması. Bunu kesinlikle bilmek zorundayız. 1 metre 100 santimetredir. Soruları çözerken biz bu bilgiyi kullanacağız. 1 metrenin 100 santimetre ettiğini mutlaka bilmemiz gerekiyor. Sayı doğrusu nedir? Sayıların sıralandığı doğru parçasına sayı doğrusu denir. Sayıların arasındaki mesafeler eşittir. Bakın burası çok önemli. Sayı doğrusunun en önemli özelliği şu aradaki mesafeler, şuralar eşit olmak zorundadır. Cetvelle sayı doğrusu arasındaki fark nedir? İki sayı arası 1 santimetre. Şurası 1 santimetre. Eğer biz iki sayı arasını 1 santimetre olarak ayarlarsak aslında bir cetvel elde ederiz. Yani şu aralık cetvelle gösterilen burası 1 santimetre olmaktadır. Şimdi biraz etkinlik yapalım. Aşağıda verilen kalemlerin uzunluklarını yazınız. Kalemin uzunluğunu bulabilmemiz için baş tarafını sıfırın üzerine getirmemiz gerekiyor. Bu çok önemli. Kalemin ucu kaçı gösteriyor? Bakalım 20 santimetre. O zaman biz buna ne diyeceğiz? 20 santimetre. Demek ki kalemimizin boyu 20 santimetredir. Kalemimizin ucuna bir bakalım. Kaçı gösteriyor? 14'ü gösteriyor. Biz buna 14 santimetre diyeceğiz. Peki kalem sıfırın üzerinde değilse nasıl yapacağız? Burada iki yol göstereceğim. Birincisi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 santimetre. İkinci yol. Başlangıçla bitişi arasındaki sayı farkını bulalım. Ucu kaçı gösteriyor? 12. Başlangıç kaçın üzerinde? 4'ün. 12'den 4'ü çıkarırsak 8 buluruz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Uzun yolda yapalım. Sayalım. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu 10 santimetre. Bu birinci yol. İkinci yolda ne yapıyorduk? En uç nokta ile başlangıç noktasını çıkarıyoruz. Yani başlangıç 5 olduğuna göre 15'ten 5'i çıkarırsam 10 kalır. Gördüğünüz gibi bu şekilde de yapabilirsiniz. Aşağıdaki uzunlukların hangi görsele ait olabileceğini tahmin edin. Tahmin edeceğiz çünkü elimizde ölçmek için gerekli araçlar yok. Bir cetvelimiz bir ya da şerit metremiz yok. 23 santimetre hangisi olabilir? Tabii ki kitabımız. Küçük olduğu için 23 santimetre. Şuraya da yazalım. 1 metre eşittir 100 santimetre. Kitap 100 santimetre olamayacağına göre kitabımız 23 santimetre. 1 metre 15 santimetre. Öğrencimizin boyunu mesela şöyle yaparsak bu öğrencimizin boyu olabilir. 1 metre 15 santimetre. 2 metre 10 santimetre de tahtamızın uzunluğu olabilir. Tahmin etme bu şekilde. Aşağıdaki nesnelerin uzunluklarını tahmin ediniz. Bir bilgisayarımız var. Bu bilgisayarımız 5 metre olabilir mi? 5 metre çok uzun. Bilgisayar o kadar uzun değil. Dolayısıyla 5 metre olamaz. 30 santimetre olabilir bilgisayarımızın uzunluğu. Kapının yüksekliği. Bir kere kapının yüksekliği 60 santimetre olamaz. 50 santimetre olamaz. Genelde kapının uzunluğu 2 metredir. 2 metre olarak işaretliyorum. Arabanın uzunluğu. Araba büyük bir nesne olduğu için 70 santimetre olmaz. 40 metre hiç olmaz. 40 metre çok uzun. Uzun tırlar bile 40 metre değil. Kaç metre olabilir? Tabii ki 4 metre olabilir. Tahtanın yüksekliği. Bir kere tahtanın yüksekliği kesinlikle 6 metre olamaz. 10 santimetre çok küçük olur. Şurası 1 metre olabilir. 1 metre. Herkesin evinde mutlaka televizyon vardır. 5 metre olabilir mi? Tabii ki hayır. 13 santim olabilir mi? O kadar küçük değil. 1 metre mi? Evet, 1 metre olabilir. Bardağın yüksekliği. Bir kere 4 metre imkansız. 100 santimetre eşittir 1 metre. Hiç 1 metrelik bardak gördünüz mü? Olmaz. Bu da olmaz. 10 santimetre evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.